He, sen gündelikten aldığını vermedin.
Vermem, kendime basma alacağım.
Aman ver Hacer, ay sonunda borç ödeyeceğiz.
Bıktık borcundan!
Sen şunu ver, ben sana basma da alırım ipek de. Borç gırtlağa kadar rezil oluruz. Çıkar bakayım ulan elini cebinden. Utanmıyor musun babandan para saklamaya? İt!
Baba, vallahi okul harçlığım.
Sus! Okul harçlığıymış. Bu kadar parayla kim okula gidiyor? Namussuz! Kızım, yavrucuğum, ver bakayım, o koca elmayı tek başına yiyemezsin. Al bakayım.